Şimdi telefon attığımızda Meral Akşener var. Hemen kendisine dönelim. Sayın Akşener, siz ne diyorsunuz tüm bu gelişmeler için? Paralel yapının yaptığı bir darbe girişimi olarak değerlendirildi. Binali Yıldırım tarafından ifade etti. Siz nasıl görüyorsunuz bunu?
Biz de ben de hepiniz gibi, herkes gibi, milletimiz gibi üzüntüyle ve nefretle izliyorum. Türkiye darbelerden çok çekti. Ben 12 Eylül'ü, 12 Mart'ı ve 28 Şubat'ı yakından yaşamış bir insanım. Ve bu tür davranış biçimlerinin ister kalkışma, adı bugünkü için konuşuyorum, ister kalkışma, isterse darbe girişimi diyelim. Yazıktır bu ülkeye, yazıktır bu ülkeye, yazıktır. Ülkemizin itibarını iki paralık etmeye kimsenin hakkı yoktur. Ülkemizin yetiştirdiği değerleri, evlatları, benim gibi kadınların doğurduğu çocukların silahlarıyla bizim karşımıza dikilmesine ayıptır. Bunu şiddetle reddediyorum. Demokrasinin erdemlerini, eksiğimiz gediğimiz olsa bile demokrasinin erdemlerini hep beraber yaşayarak, öğrenerek geliyoruz. Ve demokrasimize yönelik her türlü davranış biçimini şiddetle reddediyorum. Buradan inandığım bir şey var. Türk milletinin basireti, feraseti, irfanı birlik beraberliği içinde biz bu kara geceyi de inşallah birbirimize düşmeden dayanışma içinde birlik ve beraberlik üzerinde aşacağımıza inanıyorum. Gerçekten keşke böyle bir geceyi yaşamıyor olsaydık.
Peki Meral Akşener, teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.